Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Minecraft TikTok videoları izleyecek. Yanlışlıkla söyleyeyim. Hadi başlayalım. Bu ne be? Abi bu ne? Lan o kadar çok. Creeper koyulur mu? Bak. Lan! Ne oluyor be? Nasıl, niye kaçıyorlar bunlar? Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Ha bu şey papağanı kafese koyacak papağanı arkadaşlar. Bakın şimdi. Oraya cam koyuyor. Sonra piston, redstone bloğu. Sonra hepsini camları kırıyor koydu. Kafes yaptı yani bildiğiniz. Arkadaşlar. <laughs> Yaptı bana nasıl bakıyor öyle. O bunu çok seviyorum arkadaşlar. Minecraft'ın en güzel şeyi bu. Böyle güzel şeyler yapmalar çok güzel oluyor arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor ben ha tren yolunda yaptım bunu. Yani gözlerim kamaştı. Oy, karanlık bir yere girdik ya arkadaşlar. Bu ne yapacak? Ha bu masa gibi bir şey yapacak herhalde. Yok. Suları atıyor. Evet. Dolap. Aa dolap bu buzdolabı. Abi buzdolabı böyle olmaz. İçine etleri koyuyor. Yani ona da basabilirdim. Niye böyle yaptı? Bu ne yaptı bakayım. No. Ne yaptı bu? Uf. Arkadaşlar yani bir şey diyeceğim. Bu Coffin dansı yaptı. Çok güzel oldu. Minecraft'ın bir de. Devamını getirelim. Bunlar. Bir de dansların yaptıklarını gösterirse daha güzel olacak değil mi? Ne? Bunu koydu. Tamam. Ha bu şey ışık gibi bir şey yapıyor. Arkadaşlar. Ama bu ışığa benzemedi en sondaki. Arkadaşlar şu en sondaki var ya pembe bloklu olan. Kuvars bloklu altında. İşte o hiç güzel olmadı. Taş olduğu için çok taş. Bu ne? Telefon kapısı şeyi.
Bu ne? Şaltere basıyor. Evimiz bir yere geldi. Sandığa bastı. Bunlar ne be? Bunlar modla gelen arkadaşlar ya. Hadi güzel bir yer göster artık. Güzel bir yer bu mu yani? Aman. Korktum bir yandan oradan çıkınca. Koltuk gibi bir şey yaptı bence. Yo, bu koltuk değil. Bu su çeşme. Tamam. Bu ne be? Bak bunlar güzel işte. Bu da güzel. Of adam ya. Ha bu arkadaşlar bir saniye. Bunlar işte gözünüze bir şey oluyor. Gözünüz kamaşır değil mi arkadaşlar? Gerçekten. Tamamını getireyim. Bakayım be. Sonuna kadar uzun sürdü. Be be be. Çakallara bak. Hiç uzun sürdü ya. Hep uzun sürüyor. Zaten ya. Ama hep reston bile yapmış. Hadi lan bas gaza. Bu ne be? Bir saniye arkadaşlar. Ne yapıyor bu be? Zincir gaz koydu. Evet. Onu da buraya koydu. Ha, bir şey, onun için bunları koydu. Redstone'u koyacak. Tamam. Ne yaptı lan bu? Hiçbir şey anlamadım. Ha, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu su koyacak, sonra şey yapacak. Neydi? Akvaryum gibi bir şey yapacak. Bakın akvaryum gibi bir şey. İşte böyle oluyor bazen. Ne yapıyor? Yine güzel bir şey yaptı. Çok güzel arkadaşlar görseniz. Ama arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ama arkadaşlar bunları zorla hepsini yapmak zorunda. Mod yüklüyorlar arkadaşlar. Sonra 3-5 blok kıracaklar. Kırıyorlar. Sonra videoyu başlatıyorlar. Koyuyorlar geri yerlerine. Sonra geri çekiyorlar, gösteriyorlar. Yani böyle arkadaşlar. Yani bunu modla yapmışlar. Şuraya falan kırmış 3 tane blok. Sonra video başlatıp koymuş gibi. Yani böyle arkadaşlar.
Sevebileceğiniz bir şey. Bunu oraya koydum. Bunu oraya koydum. Bunu oraya koydum. Bunu oraya koydum. He. Mavi cam, sarı cam, yeşil cam. Kapattı. Bunu bu mu güzel bir şey? Bakayım bir şey mi yapıyor? Sokak lambası yapılır oğlum bunlarla ya. Değil mi arkadaşlar? Sokak lambası yapmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorlar galiba. Bunu ha böyle şey yapıyorlar. Böyle de şey yapacak. Allah. Halı yapabiliriz yani arkadaşlar. İstersen arkadaşlar bunu, ama o kadar incecik denizde adam yüzer mi? Table, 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 table. Koltuk, koltuk. Ama bunlar canlı ya. Böyle şey olur mu? Okul ya. Bildiğiniz okul arkadaşlar ya. Okul yaptım. Bu ne? Bu da süs galiba. Süs mü lan? Ne bileyim bu. Bu ne lan? Süs süs. Ha. Sinirlenmeme. Sinirlerine hakim ol. <laughs> Aman. Yanlış bir şey yapmadık. Adam. Bu ne ya? Pencere mi yaptı ne? Aha zümrüt. Oy. Bu ne be, mod yüklemiş bu. Ya da kazmaya bir şey yaptı. Bu ne lan? Lan arkadaşlar çıldıracağım, bu ne? Ah! Zümrüt madenine düştü. Adam zengin oldu. Köylülerle hep takas yapar buna göre. <laughs> Aman arkadaşlar siz bunu yapmayın, yoksa envanteriniz hep dolar. Şimdi ha, bu ne be? Evet. Hiçbir şey anlamadım. Böyle bir şey yapar obsidiyende. Siyahıymış, ne obsidiyen. Aman arkadaşlar böyle şey hiçbir şey anlamadım. Ama güzel bir şey yaptı kesin. Onu biz de yaparız oğlum. Ne var mı?
Hiçbir şey anlamadım. Yaptığı şeye bak. Onu ebem yapar. Ah! Gözüme bir şey oluyordu. Ya arkadaş. Gözüme bir şey oluyor. Ne oluyor be, gözüme şey oluyor. Gözüm ağrımaya başladı bundan ve gözüm kamaşıyor falan bir şey oluyor. Arkadaşlar şunun yaptığı şeye bakalım. Bir yıl falan sürmüştü ya. Bir yıl değil, sene sene. Sene de değil, ölene kadar. <laughs> Ama çikolataya benziyor anne. Ama bu tuzak kapısı. Çikolata gibi aynı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapacak? Bu ne be? Ama reklam girdi. Arkadaşlar reklam neden giriyor? Allah'ını seversen ya. Demiyorum reklam reklam. Ama ne yaptı? Doğru. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizinle birlikte TikTok videoları izlemiştik. Umarım video beğenmişsiniz. Hadi güle güle. Bu ne be? Evet.